Yeşim'in mutfağından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir açma tarifim var sizlere. Bugün sizlere onu paylaşacağım. Şöyle yarım paket kadar yaş mayam var. Dilerseniz evde kuru mayanız varsa kuru mayayla da yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şöyle yaş mayamı bir kaba aldım. İçerisine 3,5-4 yemek kaşığı kadar şeker ekliyorum. Şöyle şekerimi de ekledim yaş mayamın üzerine. Şimdi üzerine 2 su bardağı kadar sıcak su ekleyeceğiz. Şöyle sıcak suyumu da ekledim. Şimdi bir kaşık yardımıyla arkadaşlar mayamız eriyene kadar bunu bir güzel karıştıracağız. Mayanın iyice erimesi gerekiyor. İyicene karıştıracağız. Karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle mayam bir güzel eridi. Şimdi içerisine 2 tane yumurtam var. Yumurtamın sarılarından bir tanesini ayırdım. Onu kabıma alıyorum yumurtalarımı. Daha sonra içerisine bir su bardağı kadar sıvı yağım var. Onu ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum bir taraftan. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da tuzum var. Onu da ekledim. Şu şekilde. Şimdi yavaş yavaş un ekleyeceğiz arkadaşlar. Unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şöyle azar azar unumu ekledim. Şimdi un ekleyip yeniden böyle yine azar azar unumuzu ekliyoruz. Böyle yumuşak bir hamur elde edene kadar yoğuracağız. Dediğim gibi unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Yoğurmaya devam ediyorum. Böyle şu şekilde arkadaşlar azar azar ekleyip yoğuracağız. Şöyle arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Size göstereyim. Çok yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Hatta böyle dokunduğunuzda elinize yapışacak. Şöyle gördüğünüz gibi elime yapışıyor. Yani hamurunuz çok yumuşak olacak. Dokunduğunuzda ele yapışan bir hamur olacak. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bir saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Şöyle hamurumuz bir saat kadar mayalandı. Şöyle size göstereyim. Çok güzel mayalandı arkadaşlar. Şu şekilde.
Şimdi hamurumuzu bezeler haline getireceğiz. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Hamurumdan kopartıyorum. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler haline getiriyorum. Şöyle unluyorum bir taraftan da. Çünkü elime yapışıyor zaten, çok yumuşak bir hamur olduğu için. Tezgahıma un serpiştirdim. Şöyle tezgahımın üzerine hepsini yerleştireceğim. Bu şekilde hepsini yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar, hamurumuzun hepsini bezeler haline getirdik. Şimdi üzerine şöyle temiz bir havlu olur, bez olur, artık ne varsa örtüyorum. Bir 10 dakika kadar dinlendireceğiz. Şöyle hamurlarımızı bir 10 dakika kadar dinlendirdik. Şimdi bezelerimizden tek tek alıyoruz. Şöyle içerisine oda sıcaklığında beklemiş tereyağı olur, margarin olur. Benim tereyağım kalmamıştı. Ben margarin sürüyorum. Sizin tereyağı varsa siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Hatta tereyağıyla daha da güzel olur. Benim evde olmadığı için ben margarinle yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar hamurumu gerdire gerdire açıyorum yağıyla. Şöyle açıyorum bir güzel hamurumu. Açabildiğiniz kadar açın. Şöyle gördüğünüz gibi açmaya devam ediyorum. Şimdi rulo şeklinde hamurumuzu saracağız. Şöyle rulo şeklinde sarıyorum. Şimdi bunu kenarda bekleteceğiz. Hepsini bu şekilde yapacağız. Şöyle arkadaşlar hepsini rulo şeklinde sardım. Şöyle ben ilk şu hamurlarımı yapmıştım. Önce onlardan başlayacağım. İlk yaptıklarınızdan başlayın yani. Şöyle iki tane hamurumu aldım. Şöyle size göstereyim. Şöyle önce şu uçlarını birleştiriyoruz. Daha sonra şöyle birbirlerine doluyoruz. Biraz böyle örgü yapar gibi olacak. Daha sonra diğer ucunu da birleştirdim. Şimdi hafif kıvırıp şöyle birbiriyle bağdaştırıyoruz. Şu şekilde. Fırın tepsimize diziyoruz. Şimdi bir tane daha göstereyim size. Şöyle önce uçları birleştirdik yine. Şöyle.
Örgü yapar gibi birbirine sarıyoruz. Şu şekilde uçlarını birleştirdim. Hafif kıvırıyorum. Sonra birbiriyle şu şekilde yapıyoruz. Hepsini bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şöyle hepsini yaptım, fırın tepsime dizdim. Üzerine temiz bir bezle örtüyorum. Yaklaşık bir 20-25 dakika kadar sıcak bir ortamda bu sefer de tepside mayalandırma yapacağız. Şöyle arkadaşlar, açmalarımız bir güzel mayalandı. Yalnız mayalandırırken dikkat edin sıcak bir ortam olmasına. Çok dikkat edin, sıcak bir ortamda mayalansın. Şöyle şimdi yumurta sarımı süreceğim. Yalnız ben yumurta sarımın içine bir yemek kaşığı kadar süt koymuştum. Süt ekledim. Siz eklemek istemezseniz eğer eklemeye de bilirsiniz. Fark etmez. Şimdi bir güzel yumurta sarımı açmalarıma sürüyorum. Şöyle yumurta sarılarımı bir güzel sürdüm. Üzerlerine susam ve çörek otu da kullanacağım ben. Siz sevmiyorsanız kullanmayın. Ben sevdiğim için kullanıyorum. Şöyle çörek otundan da bir güzel serpiştiriyorum. Daha sonra 200 derecede fırında pişireceğiz. Evet, açmalarımız pişti. İlk sıcağını da aldı. Şöyle arkadaşlar bir tane göstermek istiyorum size. Şöyle altı, üstü çok güzel pişti, çok güzel kızardı. Şöyle zaten daha sıcak gördüğünüz gibi. Şöyle içi tel tel oldu. Çok güzel. Yani ben sürekli yapıyorum bu tarifi. Gerçekten tadı çok güzel. Yiyenler de çok beğeniyor. Tarif bile istiyorlar. Şu şekilde. Çok güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kendinize, ailenize, sabah kahvaltılarında, böyle 5 çayınıza, böyle her zaman yapabileceğiniz çok basit, çok pratik bir tarif. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.